Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle iPhone telefonlarda fotoğraflardan P D F nasıl oluşturulur ve bu oluşturduğumuz P D F'leri nasıl P D F şeklinde birleştirebiliriz, bunu anlatacağım. Anlatıma geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, fotoğraflara geliyoruz. Elimizde bir belge var. Fotoğrafları açtık ve buradan seri şekilde birkaç tane fotoğraf çekiyoruz. Şu şekilde. Şimdi dört sayfalık bir fotoğraf çektim. Daha sonra fotoğraflar uygulamasına gidiyoruz ve bu çektiğimiz fotoğrafları dosyalara kaydedeceğiz. Şimdi dört tane fotoğrafı seçtik. Daha sonra paylaştan şuradan dosyalara kaydet diyeceğiz bu çektiğimiz fotoğrafları ve dosyalara kaydediyoruz. Dosyalara kaydettikten sonra dosyalara girdik. Çektiğimiz fotoğraflar burada. Şöyle JPEG formatında. Daha sonra sağ üstten üç noktaya tıklıyoruz ve buradan seçe tıklıyoruz. dört tane dosyamızı seçtik. Daha sonra sağ alttan üç noktaya tıklıyoruz ve buradan P D F yarat diyoruz. Birkaç saniye içinde P D F'imizi yarattı ve şöyle gördüğünüz gibi dört sayfa şeklinde bunları hem P D F yapıyor hem birleştiriyor. Bu özellik çok kullandığım bir özellik arkadaşlar. Benzer bilgilendirici videolar için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım.